Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte e, oda turu çekiyorum arkadaşlar. Oda turu zaten başta okuyanlar gelmiştir. Oda turunda e, ben bildiğiniz gibi bir tane duyuru çekmiştim. Duyuruda sekiz like gelirse oda turu çekecektim ve videoya sekiz like kısa bir sürede geldiği için oda turu çekiyorum. Hemen videomuza geçelim. E, <clears throat> öyle burada bir tane yatağım var. Şöyle çekeyim. Yatağım var. Mesela burada bir tane dolabım var. Şöyle. Şimdi kitaplığı da göstereyim şimdi. Kitaplıkta bu arada koleksiyonlarım falan var. Koleksiyonlarım derken yani kitap koleksiyonları. Mesela şunlar. Mesela Kral Şakir bölümleri. Bu. Çok göstermeyeceğim. Bu. Bir de son çıkan bu. dokuz yazıyordu zaten. dokuz yazıyor. Bu kitabı daha bitiremedim zaten. Çünkü daha yeni çıktı. Yani kitap daha yeni çıktı. Kaç gün olmuş bakacağım şimdi. on bir Kasım'da çıkmış sanıyorum. Şu anda on yedi Kasım olduğuna göre altı gün geçmiş üstünden. Şu anda altı gün geçmesine rağmen kitap iki yüz sayfalık. Ben şu anda altı gün geçmesine rağmen ben şu anda yüz otuz altıncı sayfadayım. Bence iyi. Kendime göre. Neyse. Devam edelim. Şimdi burada kitaplığım var. Şöyle göstereyim. Burası da. Tripod'da çektiğim için böyle biraz yamuk gözükebilir. Ben sıkıntı o yapmayın. Burada bir çalışma masam var. Şöyle göstereyim. Burada sandalyem. Ee, burada saatim. Saat altıya saat altıya geliyor. altıya on beş dakika var. Bir tane çekmeyeceğim. Konuşma gerekirse böyle yani. Kitaplığım. Ee, şimdi çalışma kitaplarım var burada. Dördüncü sınıf. Ee, bir de burada ders programı var. Ders programını göstereyim. Nasıl göstereceğim ders programını? Işık kapatayım, gözüm alıyor çünkü. Burada ders programım var. Ders programı ne yazıyor? on kırk beş ve on bir yirmi beş arası birinci ders. Bunda bayağı yani altıya kadar ders programı yaptım. Burada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe var. Şu anda ikini çeviremediğim için gösteremem ama neyse anladınız siz onu. Burada babamla bir tane resmim var.
Şöyle bir tane. Işıktan gözüküyordu inşallah. Bir küçük olan benim. Devam ediyoruz. Çekmecelerim, kitaplarım. Böyle açık konuşman gereğiyse arkadaşlar. Ya burada okul çantam falan var. Gözüküyor mu? Evet, okul çantam falan var orada da. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar mı olsun? Ha yani gösterdiğime göre odanın. Bence bu kadar olabilir video. Son bir şeylere bakarım. Ee, bir de bir şey daha göstereceğim. Göstereyim mi acaba? Hadi göstereyim. Bir bekleyin. Hadi bir açayım. Şunu yukarı kaldır. Hı. Elini tutacağım ya, boş ver. Şurada bekleyin iki dakika. Bir bir durdurayım en iyisi ben. Bir durdurup geliyorum. Bekleyin. Evet, devam ediyoruz. Şimdi buldum geldim. Şöyle. Üçgen şeklinde bir taş benim hoşuma gitti aslında. Ee, buradan mesela Allah kulaklığım var. Bir de mesela oyundayken iyi oynayabilmem için bir tane böyle oyun konsol demeyeyim de size. Mesela elleriniz terliyor ya, şunu şuraya telefonu koyuyorsunuz. Buna bastırdığınızda şunu indireyim. Hı. Hala bastırdım, telefonu böyle tutuyor. O da öyle. Burada az önceki bu kulaklık dışarı çıkarken takıyorum kulaklarım üşümesin diye. Bu da telefona bağlanan kulaklığım. Ee, başka olarak göz bandım. Silgi koleksiyonumu göstersem mi diye düşünüyorum da. Gerçi göstermeyeyim. Çünkü onunla ilgili başka bir tane video yapabilirim. Ee, burada arabalarından en sevdiğim bu araba. Daha da ileri var da ben onu seviyorum. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bunda bu arada biz yaptık demeyeyim de yani. Yapmış gibi gibi.
Dedemle yaptık. Şöyle göstereyim. Buna şöyle bir çıkışa ulaşmaya çalışıyorsun. Tam gördüğünüz gibi çıkış şurası. Buradan biraz da yukarı baktığınızda orası çıkış. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Bay bay. Bu arada arkadaşlar e, silgi koleksiyonumu göstermek için şu anda bunun içi hep silgi dolu. Silgi koleksiyonumu göstermek için de çok like istemeyeceğim. O yüzden bence altı like isteyeyim. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.